Sizce çaldığım bu notaların ve akorların kokusu nasıldı? Bence ıslak çimen kokusu gibi. Giderek saçmalaşıyor muyum? Aslında hiç de öyle değil. Çünkü bu sinestezi ile ilgili bir kavramdır. Sinestezi bir duyunun başka bir duyuyu otomatik olarak tetiklemesi durumudur. Örneğin bazı insanlar sesleri renklerle görür, harfleri belirli tatlarla ilişkilendirir ya da müziğin kokusunu alabilir. Genellikle doğuştan gelen bir özelliktir ve sanatsal yaratıcı kişilerde daha yaygındır. Sinestezistler dünyayı diğerlerinden çok daha canlı algılar. Her duygu, her melodi, her koku onlar için ayrı bir hikaye anlatır. Ancak bazen duygusal aşırı yüklenme veya bilgi işleme süreçlerinde farklılıklara da neden olabilir. Birçok ünlü isim sinestezisttir. Billie Eilish şarkılarını renklere ve dokulara göre hisseder. Kanye West müzik yaparken şekilleri ve renkleri algıladığını söyler. Hatta Marilyn Monroe müzik dinlerken belirli renkler gördüğünü belirtmiştir. Sinestezi beynin algı alanlarını birbirine bağlayan büyülü bir köprü gibidir ve yaratıcı düşüncenin kapılarını açabilir. Belki de sanatın, müziğin ve edebiyatın evriminde gizli bir güç olmuştur. Peki ya siz? Sizde sinestezist özellikler olduğunu düşündüğünüz bir durum var mı? Yorumlarda buluşalım. Takipte kalın. Hoşça kalın.